Hem çaldılar hem söylediler. Ramazan davulcusu olabilmek için hünerlerini sergilediler.
Mevlam sizlere uzun ömür versin. Oruçlarınız kabul olsun.
Ramazan ayının değişmezi davulcular. Sahur vakti sokaklarda manileriyle mesaiye başlayacaklar. Ama eline her davulu alan Ramazan'da sokağa çıkamayacak. Isparta'da belediye bir sınav yaptı. Zabıta Müdürlüğü'nde kurulan komisyonda davulcular mani ve ritim testinden geçirildi.
Kaymak yerler, bu adet böyle kurulmuş. Davulcular mani söyler.
Sınav sonucunda kırk dört mahalle için seçilen seksen davulcuya yaka kartları dağıtıldı. Ramazan Davulcusu Seçme Komisyonu'nda yer alan Neşat Kaya, korsan davulculara dikkat etmek gerekiyor. Her mahalle davulcusunu tanısın, biz de bunları kontrol edeceğiz dedi.
Bu Ramazan yılı yaklaşması münasebetiyle Isparta Belediye Başkanımız Sayın Şükrü Başdeğirmen'in doğrultusunda yeni olduğu gibi Isparta'daki kırk dört mahallede davul çalacak olan arkadaşlarımızla bir iş sırada yaptık. Kendilerini burada test ettik. Tekrar burada deneme yaptık. Ve de e, Sayın Zabıta Komiser arkadaşlarımızla beraber kendilerine ben hayırlı uğurlu olmasını diler. Vatandaşımız e, buna çok duyarlı olması lazım. Isparta'da mahallemiz küçük. Ispartalıların mahallesi. Verdiğimiz kartlar var. Bu kartlarımız var. Her davulcunun kendi ismi var. Mahallesinin adı var. E, korsan davulculara bu arkadaşlarımızın emeğini lütfen paralarını vermeyelim. Herkes çaldığı mahalle davulcularına sahip çıksınlar. Dile, diyeceğim bu kadar. Bir de şu apartmanlarda kapıyı açmayan arkadaşlarımız var. Bunlar da bu arkadaşlarımıza yardımcı olmalarını temenni ederim. kırk dört mahallenin şu anda e, seksene yakın davulcusu var.
Komisyonda yer alan Zabıta Komiseri Abdullah Başyiğit de Başkan Başdeğirmen'in talimatları doğrultusunda davulculara yaka kartları dağıtarak korsan davulculuğun önüne geçmek istediklerini söyledi.
E, mübarek Ramazan ayının yaklaşması nedeniyle e, Sayın Belediye Başkanımız Şükrü Başdeğirmen'in emir ve talimatları doğrultusunda mahalle, e, ilimizde bulunan kırk dört mahallede görev yapacak e, seksene yakın davulcunun e, müdürlüğümüzde gerekli mülakatlarını, testlerini yaptık. Burada becerilerini sınadık.
Burada aynı zamanda davulcu çalacak davulcularımıza belediyemizin hazırlamış olduğu yaka kartlarımızı verdik. Hem korsan davulcuyu önlemek için hem de bu davulcularımız bu geleneklerimizi yıllardır süre geldiği için bunların emeklerini heba etmemek adına onların dağıtımını yaptık.
Seçmeleri geçerek mahallelerde Ramazan ayında davul çalmaya hak kazanan davulcular da yıllardır devam eden geleneği sürdürmenin mutluluğunu yaşadıklarını ifade ettiler.
İnşallah bu Ramazan'da mahallemizde inşallah e, geleneğimizi, göreneğimizi yürütmek amacıyla gene her sene olduğu gibi bu sene de baş koyduk, ömrümüz varsa inşallah. Benim ricam vatandaşlarımızdan e, korsan davulculara dikkat edelim. Yakası kartı olmayanlara para vermeyelim. E, ricam budur. İnşallah biz elimizden geldiği kadar gecesi gündüz olmadan çalışmaya bu yolda baş koyduk inşallah.
kırk yıldır biz bu geleneği yürütüyoruz. Ben yaklaşık kırk yıldır bütün arkadaşlarım da veya çocukları devam ettiriyor bu geleneği. Bu gelenek ve görenektir. Tamam, tek, sizden tek ricam hani korsan davulcuları önlemek amacıyla onlara lütfen şey yapmayın. Yaka kartı olanlara lütfen şey yapın. Bahşişinizi verin.
Davulcular ilk mesailerini cumartesi günü yapacaklar. Ramazan'ın ilk sahuru için davullarını çalıp manilerini söyleyecekler.
Bu adet böyle kurulmuş, davulcular mani söyler.